Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Güzellerin, güneş çehreli güzellerin güzellikleri güzellikleriyle beraber hepsi uful eder, batar gider. Ben muhibb-i lâyezâlim, lâyezâl olan, batmayan, gitmeyen bir güzelliğin hayranıyım. Batıp gidenlere dilbeste olmam, gönül kaptırmam, aşk-ı şevke düşmem. Öyle birine iştiyak bağlarım ki, o batmaz, o gitmez, o her zaman bizimle beraberdir. Eynemâ tekûnû ve huve ma'akum. Müminin virdi zebanı olmalı. Kun lena ve la tekun aleyna. Hep bizim için ol. Ey Rabbimiz! Tasarrufat-ı Sübhaniyen itibariyle aleyhimizde olma. Gerçek kulluk, Cenab-ı Hakk'a irtibatın bu ölçüde kuvvetli olmasıyla mebsuden mütenasiptir, doğru orantılı. Ne kadar onunla alakadar iseniz, oturup kalkarken onu hep dilinize doluyorsanız, eski ifadesiyle Farsçadan geçme virdi zeban ediyorsanız, o virdinizse onunla alakalı varidatınız da sağanak sağanak olur. Virdi olmayanın varidatı da olmaz. Onun kalbi katı, dumura uğramış, duyguları hissiz, kendi de Allah'la münasebeti açısından hareketsizdir. Onun için müminin en birinci işi hep Cenab-ı Hakk'a doğru münasebetini güçlendirme açısından öyle bir gayret içinde olmalıdır. Çok defa biraz da Hazretin o mevzudaki mülahazalarından mülhem, sürekli hep helmin mezit yolunda olmalıdır. Doyma bilmeyen bir bilme, doyma bilmeyen bir muhabbet, doyma bilmeyen bir aşk-ı şevk içinde. Bunun yolu nedir şayet? Bildiği şeyi daha derince bilme, arka planıyla bilme, vaat ettiği şeylerle bilme, diğer fani ve zail şeyler karşısında batıp gitmediği mülahazasına bağlayarak bilme, Derinleşme böyle olacaksa bence o mevzuda sürekli derinleşmeli. Olduğu yerde kalırsa, kendini durağanlığa salırsa, fiziğin atalet kanunlarında olduğu gibi dökülür, devrilir, fani şeylerin, sakil şeylerin cazibesine kapılır. Dökülmemek, saçılmamak için sürekli hareket halinde, ona doğru hareket halinde olmak lazım. Günümüzün dökülen insanlarının dökülmelerinin en büyük saiki, Rabbimizle münasebet açısından boş olmaları, atalet yaşamaları. Basit böyle fiziki cisimler gibi atalet içinde sağa sola savruluyorlar. Bir gün orada, bir gün burada, bir gün başka türlü, öbür gün başka türlü, bir gün bir türlü beyan, öbür gün başka türlü beyan, bir gün bir türlü strateji, öbür gün onu yıkan başka türlü strateji. Evet, aktif olmak lazım, aktif olma yolunda olmak lazım ki insan çizgisini koruyabilsin. Durağanlığa kendisini saldığı zaman başkalarının çizgisine, akıntısına kapılmış olur. Evet, bunun bir yanı Rabbimizle münasebetin çok kuvvetli, oturup kalkarken hep onunla münasebetini hatırlaması, onu vird-i zeban etmesi, deminki mülahazayı bir kere daha tekrar edelim. Diğer yanı da Rabbimizle münasebeti ölçüsünde tevazu, mahviyeti, kendisini hiçlemesi, sıfırlaması, onun çok önemli bir esasıdır. Hazreti Pir'in de ısrarla üzerinde durduğu hadis mahallinin üzerinde duruyor. Ne kadar Allah yükseltirse onu, o nispette tevazu, mahviyet ve hacaletle asa gibi iki büklüm oluyor. Biz aslında günde 5 vakit namazımızda öyle bir yönüyle bir basitçe duruş ayakta, basitçe bir duruş. Fakat oradaki o iman, o marifet, o muhabbet adeta bir aşkı şevki inkılap edince senin karşısında eğilmemiz lazım. Rükûa varıyor, asa gibi eğiliyorsun. Sonra başını kaldırıp adeta Murad-ı Sübhani'yi arar gibi oluyorsun. Hayır, bu yetmedi diyorsun.
Ma'abednâke hakka ibadetik. Sana hakkıyla ibadet edemedim. Seni hakkıyla bilemedim. Sana hakkıyla şükredemedim. Sana hakkıyla hamd edemedim. Seni hakkıyla tesbih edemedim. Ettin orada. Sübhane Rabbiyel Azim. Allahümme leke reka'tu ve bike amentu ve leke eslemtu. Ente Rabbi haşa'a sem'i ve basari ve muhhi ve azmi ve asabi ve mestakallet bi kademi dedin. Fakat bunlar nerede? Senin üluhiyetin nerede? Benim ubudiyetim nerede? Senin üluhiyetin nerede? Başını yukarıya kaldırdıktan sonra bu mülahazalarla, bu kadarına da elhamdülillah Rabbena lekel hamd, yeniden bir kere daha, daha derinlere kendini salıyor. Secdeye kapanıyor. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid. Allah'a en yakın olma halini duymaya çalışıyorsun. Hadis ifadesi, kulun Allah'a en yakın olduğu an, yüzü yerde olduğu andır.